Sen ne yapıyorsun bugünlerde?
Ben ben iyiyim Derya Hanım. Bugün yayında biz buharda pişmiş kek yapacağız.
Buharda pişmiş kek.
Evet, tencerede pişireceğiz.
Ay çok güzel. Şu şeye bayılıyorum. Ee, mikrodalga getirelim buraya bir tane.
Evet.
Bir de şu mikrodalgada yapılan, hani böyle fincanda yapılıyor ya kek.
Onu da aslında tencerede aynı mantıkla yapabilir.
Beş dakikada oluyor.
Evet, evet. Bu da bu birazcık daha sürecek. on beş dakika falan gibi sürecek ama çay demlenene kadar olabilecek bir süre sonuçta.
Evet, çok iyi bir fikir. Ay fırınım iyi çalışmıyor. Benim fırınım yok, yapamadım. Bugünlerde bozuldu.
Evet.
Ee, işte elektriğe çok para vermek istemiyorum. Fırını iki tane kek için yakmak istemiyorum diyenlere olay çözüm.
Vallahi hemen yap. Bir de tam kek de değil. Aslında meyveli küçük pasta.
Pasta.
Pasta aslında meyveli küçük pasta. Kekli, kekli.
Ya Şefika, nereden buluyorsun bu güzel fikirleri? Hakikaten çok güzel şeyler buluyorsun.
Derya Hanım, geliştiriyorum aslında. Hani da, yabancı sitelerden bakıyorum. Resim görüyorum, resmi uyguluyorum falan, değiştiriyorum. Biraz bizim malzemelere, bizim yapış şekillerimize göre ayarlıyorum. Hepimizin ulaşabileceği malzemelerle öyle bir uyarlamalar yapıyorum.
Çok da güzel oluyor. Hadi şimdi neler koyuyorsun içine görelim.
Şimdi malzememiz de oldukça az. İki tane yumurtamız var. İki tane yumurtamızın içine bir bardak esmer şeker koyuyoruz. Bu esmer şeker koymamızın buradaki mantığı biraz daha böyle sufle tadında minik pastacıklar olacak. O yüzden biraz daha dokusu nemli olsun diye ama beyaz şeker de kullanabilirler. Hiçbir şekilde sıkıntı yok.
Ee, bir şey soracağım burada. Bunu e, keçi boynuzu unuyla şeker yerine onu koyarak yapabilir miyiz burada?
Deneyelim Derya Hanım. Denemem lazım.
Bir denesene. Ee, biraz keçi boynuzu unuyla bir şeyler yapalım Şefika.
Deneyeyim.
Hani e, şeker yerine, şimdi e, dünyada bu şeker durumu biliyorsun çok e, şey.
Tamam Derya Hanım, ben deneyeyim onu. Anladım. Evet, biraz şu ara çok konuşuluyor.
E, yani biz o seçenekleri gösterelim.
Tamam.
Seyircilerimiz ister yapar, ister yapmaz.
Hurma şurubu falan da kullanabilir.
Efendim?
Hurma şurubu falan da hurma şurubu da kullanabilir.
Hurma şurubu kullanalım, biraz keçi boynuzu ununu e, çok kullanalım, pekmez kullanalım, aynen.
Pekmez kullanalım. Pekmez kullanalım. Tamam Derya Hanım. yüz gram da yumuşak tereyağımız var. Bunu da ekliyoruz. Mikser kullanmıyoruz gördüğünüz gibi. Son derece pratik, çabucanak olabilecek bir şekilde tel çırpıcıyla çırpıyoruz. Yağı, içine üç bölü dört bardak un koyuyoruz.
Süper güzel.
Aşağı yukarı bu un miktarı da yüz yirmi seksen seksen beş gram kadar una denk gelir. Kabartma tozumuzu koyuyoruz. Biraz
üç bölü dört derken,
üç bölü dört su bardağı. Yani şuraya kadar.
heh. Yani bir su bardağından bir parmak eksik daha güzel oluyor.
Bir parmak eksik. üç, evet öyle diyebiliriz.
Yani şimdi anlaşılmayabilir.
üç yemek kaşığı da unumuz var.
Evet.
Normal kek kıvamından biraz daha koyu kıvamlı. Bunu normal dökmeyeceğiz, kaşıkla koyacağız aslında. Ve burada e, biz bugün vişne ve elma kullanıyoruz. İsterlerse evde kalan herhangi bir meyveyi kullanabilirler. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. İstedikleri meyveleri kullanabilirler. beş veya altı tane şu büyüklükte muffin kalıplarına. Silikon kalıp daha mantıklı geliyor bana ama isterlerse fincanda da yapabilirler.
Evet.
Tamamen kendilerine kalmış.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Ee, bir kek e, hamurunun, e, bütün hamurlarda bu değişir mi? Yoksa normal klasik bir kek hamurunun yumuşaklığı nasıl olmalı?
Eğer içine malzeme koyuyorsak, üzüm, fındık falan gibi malzemeler koyuyorsak ve dibe çekmesini istemiyorsak mutlaka kek kıvamımız biraz daha koyu olmalı.
Koyu mu şey mi olmalı?
Koyu olmalı. Çünkü sıvı yaptığımız zaman içine koyduğumuz üzümler, fındıklar falan direkt dibe çöküyor. Dibe yapışabiliyor.
Ha.
Eğer homojen dağılmasını istiyorsak, hani hep denir ya unla karıştıralım koyalım falan, aslında o değil. Eğer kekimizin kıvamı sıvıysa ne yaparsak yapalım o dibine çökecek. Dibine çökmesini istemiyorsak normal kekimizin kıvamını ayarladıktan sonra aşağı yukarı bir yarım bardak daha, üç yumurtayla yapılan bir kek için konuşuyorum.
Güzel bilgi.
Bir yarım su bardağı daha fazla un koymak her zaman için o malzemenin dibe çökmesini engelleyecektir.
Güzel bilgi.
Şimdi burada olan meyvelerimizi şöyle muffin kalıbımıza dağıtıyorum.
Evet.
Ben bir tane hemen göstereyim. Bu şekilde dağıtıyoruz. Ve
Ya çok iyi fikir bu.
evet, Sibel ablaya diyorum, Sibel abla bu tam sana göre bir kek dedim bugün. Ve bu şekilde koyuyoruz.
Evet.
Bütün hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra burada suyumuz kaynıyor.
Kaynak olması önemli onun.
Kaynak olması çok önemli. Bunları yerleştiriyoruz. Tenceremizin üstüne bir tane yağlı kağıt. Çünkü su damlacıklarının kekimizin üstüne düşüp ıslatmasını istemiyorum. Daha sonra temiz bir bez. Bütün yayıyorum temiz bezimi ve sıkıca kapatıyorum. on beş dakika. on beş dakika sonra pastamız hazır.
Hadi yap, hadi yap, bunu görelim. <laughs> Ee, lütfen kekinde neler vardı yazamayanlar için, not alamayanlar için bir kere daha tekrarlayalım. İçine neler koydum? Ben mesela ben sayayım. İki yumurta, esmer şeker.
İki, iki yumurta, bir bardak esmer şeker, bir su bardağından bir parmak eksik un, bir kabartma tozu, yüz gram da tereyağı.
Bu kadar.
Bu kadar. Başka hiçbir şey yok.
Ee, tereyağı yerine bir alternatifin var mı? Zeytinyağı olur mu?
Ee, sıvı yağ kullanabiliriz. Zeytinyağı biraz daha ağır düşüyor.
Ağır olur.
Ağır düşüyor. Bir çay bardağı sıvı yağ kullanabiliriz.
Ee, tamam yani tereyağı e, güzel. Tereyağı olmazsa margarin olur.
Margarin olabilir. Yani hiç o problem değil.
Tamam, okey.
Zaten hafif nemli, sufle tadında bir kekimiz olacak ve üzerine iki yemek kaşığı krema, seksen gram bitter çikolata, iki yemek kaşığı bal ve bir tatlı kaşığı tereyağlı üstüne sos yapacağız çıktıktan sonra.
Olay, olay. Ya hakikaten çok güzel. Ee, buradaki erkekler Faruk, Ömer, kameraman arkadaşlar Abdurrahman, isim söyle. İlker, Abdullah da bu keki yapabilirsiniz.
Herkes yapabilir.
Yapabilirsin. Ömer, bu akşam görevlendiriyorum seni. <laughs> Bu kekten yap evde. Hanım, hanım da e, şaşırsın. Kim paylaştı Instagram'da? Ha, ka- kameraman arkadaşlar yapsınlar, Instagram'da paylaşsınlar diyor. Ee, Ömer Allah aşkına beni de mentionla da oradan göreyim yaptığın keki bu akşam.
Evet, ay lütfen beni de, ben de görmek istiyorum.
<laughs> Ya çok kolay ve güzel bir şey.
Çok kolay, çok basit.
İçine meyve koymazsak diyelim ki meyvemiz yok veya ben meyveli sevmiyorum.
Meyve koy. E tamam, hiç direkt koyup pişirelim, hiç problem değil. Sufle, hiçbir şey olmasına gerek yok.
Hiçbir şey olmaz. Oley. Çok güzel. Ben her şeyde meyveyi çok seviyorum da böyle keklerin içinde şu elma ve iki tane sevmediğimi koydum.
Ciddi misiniz?
Evet. Mesela şey severim. Ya elmayı severim ama şeyle sevmem. Elma biraz pişsin severim orada.
Pişecek Derya Hanım.
İçinde pişecek.
İçinde pişecek.
Ay çok güzelmiş. Ben yiyecekmişim gibi bu kadar da yorum yapmam yani. <laughs> Evet.
Biraz ucundan tadabilirsiniz belki.
Bakacağım bakacağım. Çok merak ettim. Çok pratik. Yani suda pişiyor olması çok pratik. Şefika, nedir o tırıt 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 ödüm patladı, ne oluyor?
Efendim. <laughs> Tır tır. Bu tır tır hamuru kesiyordum Derya.
Ayol hamur niye öyle ses çıkarttı onu anlayamadım.
Yok, biraz şey e, kahvaltı bıçağıyla kesmeye çalıştım. Ses çıkartmasın <laughs> diye daha çok ses çıkarttı.
Evet.
Şimdi Derya Hanım, e, önce keki çıkartayım mı? Keki görmek ister misiniz?
Efendim keki görmek istiyoruz.
Şöyle açalım.
Vay ne diyorsun? Ah inanmıyorum.
Hemen bir tanesini alalım. Şöyle bıçakla şöyle bir kenarlarından hafifçe ayıralım.
Şefika olay.
Hafif de ılık zaten şu anda.
Hmm.
Bunu alalım buraya. Şöyle.
Vay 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 olay. Ne diyorsun? Alkış istiyorum. Vallahi bravo. Bravo.
İstersek üzerine hafif çikolata sosumuzu da gezdirebiliriz.
Şimdi üstüne sosunu.
Tamamen tercihe bağlı.
Ne diyorsun?
Bir tane de küçük nane koyarız. Biz bunu misafirimize de sunarız.
Ne koydun şimdi? Elma ile ne vardı?
Vişne.
Vişne.
Ama portakal olur, armut olur, hiç fark etmez.
Ya çok güzel oldu. İnanmıyorum. Ee, şey olmaz mı? Hani böyle donmuş böğürtlen falan onlardan olur mu?
Hepsi olur, hepsi olur. Nasıl istersek.
Ay, ay meyvesiz de olur.
Meyvesiz de olur, meyvesiz de olur.
Ben,
Meyve biraz hafifletiyor aslında tadı.
Gideyim alayım bari. Nasıl olsa fırın
ben
Daha kolay.
yok diye hiç almıyordum.
silikon kaplardan bir yerde var. Almadın değil mi?
Evet, al, şimdi evet ucuzluktan hemen gideyim alayım.
Evet. E, bu silikon kaplar seninkiler mi benimkiler mi?
Benim, benimkiler.
Ha benim de vardı. Ne oldu onlar Sibel?
İçeride olabilir. Hiç açmadığımız,
İçeridedir. Ay
Ben evden getirdim
evet.
çok güzel.
kaplarımı.
İyi yaptın iyi. Biz, biz burada da vardı yani onun bazen arkadaşlar gelen şeflere veriyor. Ee, süper güzel oldu.
Şimdi bir de aç.
Nasıl ama beğendiniz mi bugün Şefika'nın e, yaptığı bu fikri?
Süper oldu ya.
Aynı şekilde mikrodalgada da beş dakikada oluyor galiba.
beş üç dakikada bile olur bu büyüklükte.
Aynı içinin hazırlanması öyle mi?
Aynı aynı, hiçbir fark olmaz.
Yani çocuk mesela geliyor e, bu e, mikrodalgaya dayanıklı bir fincan içine koyuyorsunuz bu yaptığınız şeyi. beş dakikada
Ben büyük e, kalıptaki keki sekiz dakikada falan pişiriyorum mikrodalgada. Yani o üç dakika falan bile sürmeyecekti.
büyük de mi pişiriyorsun?
Tabii büyük ıslak kek pişiriyorum mikrodalgada.
Ne diyorsun? Yalnız ben bunu tercih ederim. Bu çok güvenli, çok güzel. Yandı yanmadı, ateşi ayarladın ayarlamadın.
Hiçbir şey.
Kaç dakika tuttun tam?
on beş dakika.
Ne diyorsun Nurgül? Çok iyi değil mi?
Çok pratik.
Çok. Daha önce de biz böyle, biz de yapmıştık, hatırlıyor musun?
Yaptık.
Biz de e, fincanda yapmıştık böyle suda keki.
Biz fincanda yapmıştık.
Ama şu silikon kaplar, içine meyve koymamıştık biz. E, çok yıllar oldu e, yaptığımızda.
Hı?
Ama nefis oldu. Yani çok iyi fikir.
Beğendiyseniz.
Tekrar e, bu bilgi çok iyi geldi bana.
Şimdi çok güzel bir açma da yapacağız Derya Hanım.
Ay ne diyorsun?
Şimdi hamurumuzun içinde ne var? Hamurumuzun içinde yarım çay bardağı ayran var, yarım çay bardağı süt var, iki tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, üç dolu bardak un, bir paket maya var. Hamurumuzu e, açtık. Ha bir de altmış beş gram da tereyağı var, onu atlamayalım.
Hı hı.
altmış beş gram da tereyağı var. Hamurumuzu dikdörtgen açıyoruz. dört eşit parçaya bölüyoruz. Bir parçası hariç hepsini yağlıyoruz. Daha sonra parçaları bu şekilde üst üste koyuyoruz. Yağsız parça en üste geliyor.
Hmm.
Bunu böyle bastırıyoruz. Aşağı yukarı dört parmak eninde parçalar kesiyoruz. Şimdi bunu göstermek istiyorum. İzleyicilerimiz bunu da çok sevecekler. Bu parçayı aldık Derya Hanım. Muffin kalıplarımızı da hafif yağladık. Bunu alttan şöyle birleştirdik.
Ne diyorsun?
Bunu kalıbımızın içine yerleştirdik. Bu yağladığımız katları şöyle birbirinin içine yuvarladık ve çiçek şeklini verdik. Biz bunu bu şekilde de pişireceğiz şimdi ve açmalarımız böyle açılacak, çiçek şeklinde olacaklar.
Olay. Olay. Bir tane daha yapalım, gösterelim. E, hamurumuzda ne vardı sonra onu da e, söyleyelim.
Tekrar
Çok güzel.
aşağıdan birleştirdik. Muffin kalıbımızın içine yerleştirdik. Katları ayırdık. Birbirinin etrafında doluyoruz. Çiçek şekline getiriyoruz. Üzerine yumurta sarısı süreceğiz ve yüz seksen derece fırında pişmeye bırakacağız. Bu kadar. İsterlerse bunun arasına e, yağla birlikte zeytin ezmesi sürebilirler. E, başka malzemeler sürebilirler. Böyle daha renkli renkli gözükür piştiği zaman.
Vallahi bu da olay. E, peki bir, bir fikir e, düşünüyorum yüksek sesle. E, bunun içine azıcık bir pembelik ya da kırmızılık gıda boyasıyla versek, yani iyi bir gıda boyasıyla e, veya ne bileyim içine azıcık pancar suyu koysak, e, sevgililer gününde güzel olur mu?
Hı hı. Evet.
Bir denesene pancar suyuyla.
Deneyelim. Ispanakla da yapabiliriz. Hamuruna.
Ama şey olsun, rengi pembe.
O zaman ne yaparız? Ee, iki hamurumuzu iki e, parçada açarız.
Pancar çok e, iyi oluyor.
İki parçasını yeşil, iki parçasını kırmızı yaparız. İkisini böyle bir kırmızı bir yeşil kat kat koyarız. Böyle döndürürüz.
Ha, niye yeşilde ısrarcısın? Yani tek pembe olsa ne olur?
Ha yok, öyle de olur da hani renk olsun birbirinin etrafı.
Ha. Hayır, sevgililer gününde hani pembe ya da kırmızı oluyor ya.
Ha tabii olabilir. Tabii olabilir, tabii olabilir.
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 E, ıspanaklı da deneyin.
Tabii hepsi olabilir.
E, pancar çok güzel renk veriyor. Hani gıda boyası kullanmak e, istemeyenler için.
Pancar suyla deneyelim. Deneyelim Derya Hanım.
İyi olmaz mı?
Çok güzel olur. Deneyelim.
Süper güzel bir şey olur. Şefika, bu börek olay.
Evet Derya Hanım.
Gerçekten çok güzelmiş. Yani kekin de çok güzel oldu, böreğin de.
Hem de çok çok kolay yapması. Ya yapması da çok basit. Hem kolay, fazla malzememiz yok.
Vay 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 vay. Ay çok Sibel, çok güzel olmadı mı bu börek?
Süper oldu.
Sunumu da güzel.
Kokusu da nefis. Buraya kadar geldi.
Nefis. Ee, bayıldım. Bayıldım. Çörek otu da çok güzel oldu. Ay ben sevgililer gününde bunu yapacağım.
Evet.
Pembe pembe.
<laughs>
Pembe yapacağım bundan, pembe. Ee, nedir vakit durumumuz? Ee, bir dakikamız var. Sibel'in işini gösteremedik e, bugün. Olsun, o bizde nasılsa e, gösteririz. Evet. Evet. Ee, Twitter'a baktım.
Bazen e, aslında kullandığımız malzemeler çok basit malzemeler. Yani hepimizin evinde bulabileceğimiz malzemeler ama hepsi öyle.
Evet, burada aynen. Bugünkü hepsi öyle.
Sunumlarla fark yaratmak önemli olan. Hani hep aynı şeyleri yapıyor olabiliriz ama biraz yaratıcılığımızı kullanırsak aslında masalarımıza, sofralarımıza, çocuklarımıza çok daha farklı şeyler sunabiliriz.
Evet, e, bir de çabuk yapılması önemli olan.
Evet, çok çabuk yapılması.
Yani saatler geçirmemek, ne alışverişinde hani bulunmayacak şeyler olunca da o malzemeyi nereden bulacağız e, oluyoruz.
Hiçbir şey, evet, hiçbir şeyimiz yok burada.
Şefika ellerine sağlık, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Derya.
Nurgüncüm ellerine sağlık. Bere çok güzel. E, Nurgün'ün Facebook sayfasında detayları koyacaksın oraya, değil mi?
Instagram'da.
Nurgün, Instagram'da da var Nurgün artık.
Instagram'da da Evet.
Onu ben şimdi yazacağım e, Instagram hesabının ne olduğunu. Efendim bizden bugünlük bu kadar. Umarım e, güzel bir haftaya başlamışızdır. Böyle de gideriz. Yarın biz yine buradayız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın efendim.